Ee, biliyorsunuz ki Age of History üç yarın çıkacak. Evet arkadaşlar. Ama mobiller için çıkmayacak tabii ki. Mobiller için altı on üç Kasım arasında çıkacak. Yani ben Age of History çekmeye altı on üç Kasım aralarında son vereceğim. Age of History üçü öğrendikten sonra sizinle beraber video çekeceğim. Yani artık Age of History iki gidiyor. Bir devri kalmayacak artık. iki bin on sekizden beri devrini gösteriyor yani. Yükseldi yani. Bayağı oynanılıyor. Yani bu oyunu özleyeceğim. Evet. Belki dünyayı fethederiz lan o güne kadar. Belki de fethedebiliriz. Şu ana kadar on altı milyon nüfus var. Nüfusun en yoğun olduğu yer hangi, hangi yer acaba? Nüfusa baktığımız zaman en yoğun olduğu yer bilmem neresi. <laughs> En yoğun olduğu yer doksan bir bin. Kenama. Kenama. Ekonomi, nüfus, gelişme, eyalet istikrar. Eyaletler, istikrarlar falan gelişiyor. İmparatorluk. İmparatorluk. Yani burada sınırları daha da belirgin bir şekilde gösteriyor. Sınırları böyle gözüküyor. Bakın işte şuralarda falan belirginleşmeler var. Şurada yurt kurmadık. Ama, ama Anadolu'daki ve Avrupa'daki toprağı birleştirdik. Yani bu demek oluyor ki Afrika'ya da bir şuradan geçiş var Türkiye'den. Anadolu'dan diyebiliriz. İttifaklar, bayağı bir ittifak kurulmuş. Mesela Türkmenistan, Pakistan ile Türkmenistan, Irak ile şey galiba, Irak ile neydi? Irak burada. Ha, Tibet, Irak ile Tibet. Galiba öyle. Butan ile e, Hong Kong, bir de Macao var. Laos ile şey herhalde. Neyse çok pek girişmeyelim.
Ben bir sürü bölge ele geçirdim. Fransız bölgesi. Bakın. Fransız bölgesi. Buraya İberya bölgesi. Bazı bölgeleri biliyorum. Bura Alman bölgesi. Alman. Oğlum sınırlar tanıdık gelmiyor mu? <laughs> Tanıdık gelmiyor mu la sence? Burada Fransızlar var. Buna Bel-, bura Benelux bölgesi. Bura Britanya bölgesi. Bura İrlanda bölgesi falan filan. Keşke Keşke Age of History iki yani yani Age of History üç çıksın yani. Daha da kaliteli olacak yani. Daha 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 da kaliteli. Bu oyun bu oyun bu oyun he, bu beş senelik e, bir devirde e, her e, oyuncuları kendine çekmeyi başardı. En zengin, en gelirli, en gelirli şehrimiz Lüksemburg City, yani Lüksemburg şehri. En son Moldova topraklarını ele geçirmiştim siz olmadan. Şurada Myanmar var. Ne alaka burada? Zaten demiştik Myanmar neden var? Ya Fethiye'yi ben almak istiyorum ya. Fethiye'yi versen olmaz mı? Bir de Bodrum'u. Onlar önemli şehirler oğlum. Ya şu Gaziantep, şöyle Nizip, Şanlıurfa falan. Onlar da önemli bir şehir. Kiminle savaştılar? Romanya ile Tanzanya. Kanka Siirt'i versene veya Mardin'e. Var ya güzel olurdu. Neyse çok girişmeyelim. Ya Kongo Cumhuriyeti'ni ele geçirmek istiyorum da. Kongo Cumhuriyeti'ni bayağı bir ele geçirmek istiyor. Oo. Bayağı kötü ilişkileri var la Demokratik Kongo ile Tanzanya'nın. Bence Demokratik Kongo yememez çünkü bu büyüklükte bile bu büyüklükte bile ekonomisi bayağı bir az. yüz seksen bir bin ekonomisi var ama Tanzanya yener çünkü bir milyon beş yüz otuz altı bin iki yüz yirmi beş ekonomisi var. Benim ise üç milyon. Birinci sırada. Meksika ikinci sırada zaten bir milyon üç yüz yetmiş beş bin ile. Ama Tanzanya'nınki daha fazla. Ama Afrika'da olduğu için avantaj kaybediyor. Ama ben Afrika'da olduğum halde avantaj kazanıyorum. Çünkü e, Avrupa'da bile toprağım var. Avrupa'nın en zengin yerleri bende şu anda. Anadolu'da öyle. Anadolu'da zengin yerler.
Benim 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 yerime, yani benim benim şehrime asker koyacağım yani korusunlar. Benim benim memleketim Trabzon bu arada. Onun için asker koydum. on bin askere tamamlayacağım orayı. Canım istedi. <laughs> Ne yapayım? dokuz yüz yetmiş üç keselim oradan. dokuz yüz yetmiş dokuz. üç nerede? Bu kadar keselim. beş daha azaltacağız herhalde. beş dokuz azaltacağız. altı arttıralım. dört oldu. Lan yeter. dokuz yapacağız şurayı. beş tane daha arttırsak bin dokuz olacak. Tamamdır. bin dokuz yaptık. Şimdi bunu azaltabiliriz. dokuz. Tamam, on bin asker oldu orada. Trabzon'da şu an on bin asker var benim yerim. Eee ne alakalı? Bir gün Amerika Birleşik Devletleri yok olacak. Bunu bir kenara koyalım. Bakın Amerika yok. Yok. Acaba ne zaman birbirlerine savaş ilan edecekler şunlar? Kongo'yla araları ne kadar acaba? Ben çok merak ettim. Yani neredeyse savaşa girecekler. Eksi doksan sekiz ilişki. Ne alakalı? Ama Demokratik Kongo'ya, Tanzanya'ya bakışı eksi yirmi yedi. Ama Tanzanya Demokratik Kongo'ya bakışı bayağı ciddi yani. Birbirlerine savaş açabilirler yani. Öyle düşünelim. Hiçbir şekilde beni inandıracak mısın? Hayır. Kabul etmiyorum. Evet, tüberküloz virüsü her tarafa yayılmaya başladı ve benim topraklarıma da geçti. Allah senin belanı versin Kolombiya. Meksika ile ilişkilerimiz neden iyi oldu bilmiyorum.
Yıl iki bin yüz kırk maşallah be. iki bin yüz kırk maşallah be ya. Mısır'a bak. Ray olmuş. Ray bok ray. Mısır yani bilmem ne olmuş. Heh. Açtılar mı birilerine savaş? Yok. Nasıl açmıyorlar lan ona? O kadar kötü ilişkileri var. Teknoloji levelleri araştırmaya devam ediyoruz. Yani bayağı bir teknoloji ilerlemesi var. Yani Afrika'da şu an ne oluyordur bilmiyorum. Öyle köylükler yerine bayağı hızlı bir internet var. Yani bugünkü Afrika ee, bilmem atalarımızın yeri ama benim benim yerim ee, internetli ve yüksek binalardan oluşuyor. <laughs> Afrikalılar suya kavuştu. Yuh be ya. Ya şuradaki toprağı almak istiyorum var ya. Şu bak şu adaya geçişim olacak. Şu adanın adını bilmiyorum. Yani şu adanın adı ne? Şu adanın adı ne? Bunun da adını bilmiyorum. Sadece İtalya'daki Sicilya'yı biliyorum. Şuradaki. Şuraya Malta adası. Malta orada var zaten. Faroe Adaları. Ora, Faroe Adaları bana savaş ilan etmişti. Onun için aldım. İskandinavları alacağım bak. Özellikle söylüyorum. İskandinavları alacağım. Kanada var. Tanzanya var. Tanzanya orada ne alaka ya? Tanzanya. Sen oraya nasıl geldin ya? Oğlum sen nasıl İskandinavlara gelirsin? Ruanda ne alaka? Durun, Ruanda ne alaka? İskandinavlarda ne işin var eşek eşek. Bir de Kongo'dan daha fazla ekonomisi var. yedi yüz bir bin ekonomi ne? Ruanda nasıl gelişti? Tanzanya'dan geçiş izni almıştır kesin. Yani Ruanda akıllıca işler yapıyor. N P C değil de <laughs> sanki bir oyuncu gibi davranıyor. üç bin iki yüzüncü tura hoş geldiniz. Ukrayna, Ukrayna işte benim Ukrayna'm be ya. Rus, yani Rusya ne alakalı? Fransa'ya savaş ilan etmiş durumda.
Benimle iyi ilişkileri var. Kongo Cumhuriyeti'nde, Tanzanya'nın da. Tanzanya normal ilişki yani. Sıfır ilişkimiz var gibi ama artı yedi var. Tüberküloz şuraya da mı yayılmış lan? Yo. Fransa'da çıkmış o hastalık. Ve benim sınırlarıma dayanmış bir şekilde duruyor. Teknoloji puanlarını hiç vermiyoruz bu aralar. Bakın nüfus artışına kesinlikle veriyoruz. Üretim gelirine de veriyoruz. Vergileri de veriyoruz, vergi geliri. Ee, ordu bakımı en önemlisi. Yönetime de vereceğiz. Kolonizasyon ücreti bizim için önemli değil ya. Kolonizasyon ücreti bizim için önemli değil. Ee, üretim, bakın üretimden baya baya gelir alıyoruz. Ve enflasyon bile yok. Enflasyonu e, teknoloji geliştiği için vere, e, şey yapabiliyoruz. Teknoloji gelişirse enflasyon olmaz. Yani araştırma bizim için önemlidir. yetmiş eyaletimiz çölden oluşuyor. elli yedi eyalet dağlar, yarı çöl kırk üç eyalet. E, yağmur ormanı yirmi üç, tundra iki eyaletten oluşuyoruz. Kurak bölgeler e, sekiz eyalet. Düzlük iki yüz doksan sekiz eyalet, tepeler yüz otuz, orman yüz on üç. Tam tamına üç yüz yirmi yedi bin ordumuz var. İşsizlik on iki milyon kişi. yüzde yetmiş beşi işsiz. Nasıl oğlum? on iki milyon kişi işsiz. Yani yani tamı tamına yüzde yetmiş beş kişi ilişki on altı milyon nüfusta. Oğlum bayağı var la. Teknolojimiz zaten gelişiyor. Evet. Ortalama gelişme. En fazla bir nokta kırk iki olması lazımmış. Yüzde sıfır enflasyon. Savaş yorgunluğumuzu düşürüyoruz. Yüzde doksan dokuz mutluluk. Yüzde Monarşi yaptım. İmparator olsun diye. Eskiden demokrasiydi. Bu monarşiye çevirdim. Yönetim maliyesi iki. En güzel bak. Ben en güzel monarşiyi buluyorum. Zorluğu zor yapsaydık ya da efsanevi falan. Ama unutuyoruz yani bazen. Turları atlayalım şöyle bir tur. Tur atlayak. Şeyi göstereyim mi normal bana dur. Ee, nerede şu? En çok eyalet bu arada bizde var. Ee, en çok neydi lan? Unuttum. Ee, tabii unuturum. Çünkü başka konudan bahsedersen unuturum. Tüberküloz yayılmış. Ne yapacaktık ya? Önceden önceden anlatılan neydi? Anlattığım neydi? Tur mu atlayacaktım acaba böyle? Belki hatırlarım bunu. Nasıl lan? Ana. Sizin diğerleri hastalıklı eyaletler. yüzde seksenler zaten hepsi hastalıklı. Bunların hepsi hastalıklı mı lan? Ama yüzde doksan hastalıklı değil. Bak bunlar değişim gösterdiği için hastalıklı değil. Hastalıklı olmayan eyaletler. Buraları asimile etmemiz lazım. Ne yapacaktım lan ben? <laughs> Ne yaptığımı unuttum. Şey mi, bunların savaşını mı izleyecektim? Malawi. İyi ilişkilerimiz olduğu için yani kabul ederim. Oo, Myanmar savaşı. Myanmar. Ben de Myanmar'la savaşırım oğlum. Burada Romanya var zaten. Onu yok ederim. Ukrayna ile hala savaşıyorlar. Myanmar'a savaş ilan edeceğim ben ama ama iyi ilişkilerimiz var. Onun için kötü oldu. Lan. Neden orada ananı?
O ne ya? Nasıl orduyu topladın lan? O orduyu nasıl topladın merak ediyorum. Yani şurada Tanzanya ile savaşsa yener be ya. Ama Ruanda'dan daha güçsüz. Evet. Ruanda'dan daha güçsüz. Yani Ruanda da bu kadar asker toplayabilir. Ben de toplayabilirim yani. Hatta bir milyon asker toplayabilirim şurada. İsterseniz toplayayım ama param eksiye düşer. Toplamayacağım yani. Büyük savaşlarda belki toplarım. Mesela Amerika'ya karşı bir milyon asker. Ama bir milyon asker yetmez oğlum Amerika'ya karşı. Belki iki yüz bin, belki üç yüz bin yeter. Yoksa on bin, on bin ordu yetmez. on bin ordu Amerika'ya karşı Amerika ezder yener. Bir şey soracağım. E, sorduğum soru şu. Neden Panama'da e, Panama'da şey yok? Panama kanalından gitmiyoruz. Şuraya mı ele geçeceğiz? He. Ama şurada şey var yani. E, liman. Ama Panama kanalından geçemiyorsun. Şuradan geçemiyorsun. Aksine şu alttan dolaşıp şöyle gideceksin. Yani bayağı uzun. Gerçekte Panama kanalı var. Suez kanalı var. Şurada. Daha sonra da şey var. İstanbul kanalı şurada var. Boğaz, İstanbul Boğazı yani. İstanbul, yani Türkiye şuraya da bir kanal açacak. İstanbul adı olacak tabii. Bura Çorlu değil. Çorlu. Çorlu İstanbul'un en büyük ilçesi olabilir. Evet arkadaşlar. Bir yeri ele geçirelim artık. Yani yeter bu kadar. Ama ele geçirecek hiçbir yer yok. Ele geçirilecek hiçbir yer yok. Çünkü bütün ülkeler aşırı güçlü konumda. Ve bazı ülkelerde bende sınır değil. Evet, sınır değil. Tuvalu var. Türkiye var. Falan. Bunun dışında hepsi ha. Türkiye'deki şuradaki bak. Alanya. Al Antalya'nın Alanya ilçesini almak istiyorum.
Antalya normalde böyle gibi bir şeydi. Anamur'da Antalya'nın bir ilçesi. Şöyleydi. Bakın. Şöyleydi. Şurada vardı herhalde. Kara Yo, oraya yoktu. Karaman bir il. Niğde'de bir il. Neapolis. Buradaki iller İngilizce. Ben şimdi onu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Ora Nevşehir oğlum. Bir kere ora Nevşehir. Orayı düzelteceğiz. Ee. Heh. Nevşehir. Evet. Aksaray. Onlar zaten. Ercis neydi? Ercis'i bilen var mı? Orası şeydi lan. Van oğlum, Van burası. He, Ercis Van'ın ilçesi. Orayı bir ilçe. Bura Batum. Batumi. Hepsini düzeltemem ama. Orası Gebze. Yok, Gebze değil. Gebze değil. Neyse boş verin. Birisi heh, savaş ilan edeceğim. Şuna savaş ilan edeyim. Ama o zaman da sınırlar bayağı bok gibi gözükür. Yani şöyle şöyle giderken bir anda şurada bir çıkıntı mı olacak? Yani bayağı bir kötü. Bence Romanya'yı ele geçirelim bir dahaki bölümde. Romanya işim bitti bir dahaki bölümde. Söyleyeyim sana. Ben oyunumu kaydeder ve gider. Bu bölümde sadece konuştuk, eğlendik falan. Turlar falan atladık. Dünyanın yüzde on sekizi bizde arkadaşlar. Hadi bay bay.